Tekle tekin toplamı çift. Niye? Bir bakalım. Bir bakalım. Bir tek sayı söyle. 3 değil. Genelleme yapacağım. 2k eksi 1 olsun. Başka bir tek sayı alalım. Bu da 2n eksi 1 olsun. Ya da artı 1 hiç fark etmez. Artı 2n eksi 1. Bak iki tek sayıyı topluyorum. Ne elde ederim? Tanımdan yola çıkarak doğruluğunu genel bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Bak 2k var burada. Sonra 2n var. Sonra eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 var. Ben bunu iki parantezine alabilirim. İki parantezine al. K artı n eksi 1. K bir tam sayı, n bir tam sayı, 1 eksi. Yani K ile n toplanmış 1 eksi. Burası bir tam sayı değil mi? Tam sayı Z kümesine ait bir eleman. Ha, o zaman bak bir tam sayının iki katı. Demek ki tekle teki topladığımda bir tam sayının iki katı. Yani çift oldu. İspatladık. Çok kolay ama yani ispat bile sayılmaz ama genel durumda doğruluğunu gösterdik. Siz de bunların doğruluğundan emin olabilirsiniz. İsterseniz deneyin.